Onlar Türk milleti için doğdular.
Gerekirse kırk beş milyonu da meydanlardan yürüteceğiz.
İşkence gördüler. Baskın yediler. Zindanlara atıldılar.
Lan ben şerefsiz biri miyim?
Milletini ve devletini satanın yanında yer almadılar.
Kullanım hakkımız Yüce Türk milletine aittir.
Hanımını aldık. Buraya getiriyorlar. Bakalım şimdi ne yapacaksın?
Evet. İkisi de şehit.
Gençtiler, inançlıydılar. Türk'ün ve Türkiye'nin kaderini değiştirmek için kararlıydılar. Bir ellerinde bayrak, diğer ellerinde Kur'an,
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
ölümü bile korkuttular. Ülkücüler altı Nisan'da sinemalarda.